Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte kuzenlerimle birlikte Keçiören Belediyesi
Keçiören Belediyesi Deniz Dünyası'na geldik. Hadi
Deniz Dünyası Akvaryumuna geldik. İçeriği gezeceğiz.
Böyle iki yandan girişler var. Yani nereden olduğunu bilemiyorum. Hadi gelin.
Burada Piri Reis hatırası var. Böyle haritası bakın.
Haritalar.
İlk dünya haritası Piri Reis'in çıkardığı. Evet arkadaşlar, burada da Hint Okyanusu ve Pasifik Okyanusu'nda yaşayan balıklardan ay balığı var. Çok tatlılar.
Ama beni de göster. Beni kimse göster.
Burada da arkadaşlar
Çizgili balıklar.
tilki suratlı tavşan balığıyla asker balığı var. Mesela şunlar tilki suratlı sarı olanlar.
Kraliçe balıklar.
Şunlar da aslan balığı. Burada işte sahte mavi idol balığıyla mavi idol balığı var. Balığı.
Balık.
Bakın şu çizgili olanlar sahte olanlar.
Burada kraliçe diye şey var.
Şunlar da ucuz sarı olanlar sahte. Böyle çizgisiz olanlar ise gerçek. Burada da tam olarak 4 farklı türde bir balık var arkadaşlar. Mavi damsel balığıyla noktada damsel balığı, zebra damsel balığı ve antihisas diye bir balık var. Deliğe girmeye çalışıyorlar. Evet arkadaşlar, burada da Türkiye denizlerinde, yani bizim ülkemizde yaşayan balıklar var.
Böyle
Karagöz, kefal ve mırmır diye. Şu uzun olanlar kefal arkadaşlar.
kaçıyorlar.
Şu orta büyüklüğü olanlar mırmır. Şunlar karagöz. Burada da gene 3 farklı türde var. Çok tatlı. Mavi cerrah balığı, sarı cerrah balığı ve soğan cerrah balığı ve mor cerrah balığı var. Şöyle bakın. Kaçtı. Oyun oynuyorlar. Evet, burada da böyle balık var.
Bir tane balık varmış. Ama biz biliyoruz.
Evet arkadaşlar, burada da ismini bilmediğimiz bir balık türü var. Burada da zebra müren diye bir balık var. Göremedim nerede. Burada da ahtapot var. Şurada bakın, duvara yapışmış bir şekilde. Burada ıstakoz var.
Burada mavi yengeç var. Ha, el sallıyor bize. Şurada ikisi şöyle. Burada da müren balığı var. Çok uzun. Ağzını açıyor bize doğru.
Yılan balığı.
Müren.
Müren balığıymış. Bak müren balığı.
Burada da aslan balığı var.
Şöyle bir tane aslan balığımız.
Evet arkadaşlar, burada da tünel var. Tünelde şöyle elektrikli vatoz var.
Hadi gel.
Kazık kuyruk vatoz, dikenli vatoz, fulya balığı ve köpek balığı var. Şurada bakın köpek balığı şöyle büyük. Böyle balık. Köpek balığı. Köpek balığı. Üstümüzde geziniyor. Çok uzun bir balık. Aa, bakın elektrikli vatoz bu da. Yapışmış oraya kalmış. Gene yerde yürüyen bir normal vatoz.
İki tane vatoz var.
Bakın yere yapışmış köpek balığı. Ölmüş mü ya? Yok. Tünel de böyleydi. Burada Avrupa'da yaşayan bir tane Mersin balığı var. Tatlı su balığı. Burada ise Amazon nehirlerinde yaşayan tatlı su köpek balığıyla kırmızı yüzgeçli kedi balığı var. Çok büyükler. Şuna bak. Burada da gene Amazon nehrinde yaşayan bir Pacu Pirina adlı bir pirina balığımız var. Burada da uzak doğu nehirlerinde yaşayan bir Tinfolil barus balığı var.
Gördün mü, bir tanesi arabanın içine girmiş. Hadi gel anne. Gel kaplumbağalara da gidelim anne. Bak yemek yiyorlar bak.
Arabanın içine girmiş. Burada da Orta Amerika'da yaşayan balıklar var. Grand Terror çiklet balığı, Rainbow çiklet balığı, Texas çiklet balığı. Şöyle. Bu köpek balığı gerçek değil, sadece öyle birazcık karikatür olsun diye koymuşlar. Bakar mısınız? Ne yapıyorsunuz? <laughs> O neydi? Şuna bakın. Allah.
Yavaş evladım yavaş.
Burada da Yunus çiklet balığı, Sarı Prenses çiklet balığı ve papağan çiklet balığı var. Bakar mısınız? Çok güzeller.
Şuna bakar mısın?
Aa bak kaçıyor.
Hadi gel diğer tarafa.
Evet. Burada da böyle kalıntılar var. Mangust diye. Örümcek yengeci. Abo. Vatoz var iğneli. Evet, az önce bunun içine girdim. Bu da benim kuzenler. Bakın arkadaşlar, şimdi de kuzenim yemeği besliyor. Bakar mısınız balıklar nasıl denk geliyor.
Çekil. Bak.
Bak bak bak.
Hayır hayır hayır.
Bakar mısınız?
Bak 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 bak.
Ay birbirleriyle kapışıyorlar arkadaşlar.
Aa! Bakar mısınız şuna, kafasını atıyor.
Tamam vermeyeyim, tamam tamam.
Arkadaşlar şunu tutsana. Oradan kaplumbağalar çekmesin.
Burada Asya kıtasında yaşayan bir tane terdaron kaplan terta balığı varmış.
Burada neon serta balığı var. Çok güzeller. Şuna bakar mısınız? Burada da bir tane çöp balığı var.
Burası aynı yer yani.
Burada arkadaşlar Afrika kıtası sürüngeni Nil timsahı. Şöyle bakar mısınız? İkisi de uyuyor. Sıcakta yatmayı seviyorlarmış. Şöyle sıcak seviyorlar. Soğukkanlı bir hayvanmış arkadaşlar. Burada da Bangai kardinal balığı varmış. Burada da Afrika ve Asya ve Avustralya'da yaşayan bir tane sürüngen piton yılanı varmış. Boy ortalama 9 metreymiş. Hiç böyle hareket etmeden duruyor. Uzun boynuzlu inek balığı. <laughs> Salyangoza benziyor. Paylaço. Paylaço balığıymış. Bakar mısınız? Burada da altı çizgili lapin, sarı gözlü kıl dişli.
Sinema açılıyor.
Sarı gözlü kıl dişli tank var. Cüce gurami var.
Gidiyor. Aybüke sinemaya gidiyor.
Bakar. Tamam dur. Yunus çiklet balığı var. Kiraz barbus var. Burada da kaplumbağalar var. Burada kaplumbağalar var. Az önce göstermiştim, tam görememiştik. Evet arkadaşlar, bu akvaryum gezimiz de bu kadardı. Her yeri gezdik. Böyle hayvanlar gördük. O zaman görüşürüz.